Ali amca, iyi ki varsın. Bu tür şeyleri bize yaşattığın için.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin, ezilir yerler için, bir başkadır benim memleketim. La la lay lay la la lay la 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 lay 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 lay.
Kırmızı! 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 En büyük! En büyük! En büyük! Allah'ına kurban Tarsus. İyi ki varsınız.
Yunus'una Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma. Lay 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 la la lay lay la la lay la la lay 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 lay.
Harika geçiyor. Çok coşkuluyuz.
Erişilmez sırrına, sen dost ararsan koş Mevlana'ya.
Neden gerçekten geçerli bir etkinlik.
Yeniden doğdum dersin, derya olur gidersin, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la la lay lay la la lay.
Bizleri bir araya getirmekle, burada bu sevince ortak olmakla harika bir iş yapmışlar.
Gözü pek yanık bağrı, türkü söyler çobanı. Zengin fakir hepsi de sevdalı. Ben gönlümü